Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şöyle yürüyüşten <laughs> geldim, üstüm başım ter içinde. Atlet falan şuradan gözüküyor. Evet, şu an yayın şeyde gidiyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle üstüm başımı düzelteyim, ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, beni bilenler bilir. Çekilişleri ben genelde canlı yapıyorum. Şimdiye kadar birkaç tane canlı yapmadığımız olmuştur. Geçtiğimiz günlerde LinkedIn'de bir post paylaştım. Hatta birkaç defa paylaştım. Dedim ki buradaki videoyu paylaşana, hatta onu da arkadaşlar göstereyim. Biraz dedim ya, hep okuduğumuzu anlamıyoruz. Türk toplumunun çoğu da üniversite mezunu, en fazla %40'ı okuduğunu anlayabiliyormuş. Bu <laughs> yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Dedim ki bu postu değil, burada benim paylaştığım videoyu paylaşın profilinizde dedim. Ve bu hediyeleri kazanın. Bu şekilde bir paylaşım yaptım. Profilimden görebilirsiniz. Hatta birkaç defa paylaştım. Not olarak da yazdım. Yani dedim ki arkadaşlar, bu postu, bu mesajı değil, YouTube videosunu profilinizde paylaşın. Çünkü arkadaşlar hemen söylemiş olayım. LinkedIn algoritmaları bir mesajın tekrar paylaşılmasında çok fazla etkileşim vermiyor. Hatta son olarak tekrar ekranımda paylaştırıp göstereyim. Şöyle ekranımı paylaştırayım. Tüm ekran diyelim. Evet, şuradan gördüğünüz gibi çekiliş var dedim. Aslında ben daha önce birden fazla <clears throat> hediye olduğunu da söylemiştim ama biraz daha dikkat çeksin diye burada işte bir Bluetooth kablosuz kulaklık koydum. Şimdi biraz sonra çekilişimizde arkadaşlar bir kişiye Bluetooth kablosuz kulaklık, bir kişiye Amazon hediye çeki, bir kişiye Ağ Yöneticiliğinin Temelleri kitabım, 5 kişiye de Google Play'de benim 2 tane e-book, e-kitabım var satışta olan. Onları hediye ediyor olacağım. Tamam. Ama ne dedim ben? Bakın YouTube yorumdaki YouTube videosunu dedim mesela. Yani şurada mesela yoruma koymuştum. Bazılarında da videoyu direkt paylaştım. Bu mesajı değil. Profilinizde beni etiketleyerek paylaşın ve hediyeler kazanın. Dediğim gibi bunu yapan 15-16 arkadaşımız oldu. Yani mesajı paylaşan falan da var da. Daha önceki postlara bakarsanız yani bunu ben dediğim gibi YouTube videosu olarak paylaşmıştım. Ha mesela örnek bu.
Hediye çekilişi. Not. Bu mesajı değil YouTube videosunu paylaşmalısınız diye. Tamam mı? Ha bakın burada hediyelerimiz de var. Bir kişiye kulaklık, bir kişiye Amazon hediye çekişi, bir kişiye Aynı Temelleri kitabı, 5 kişiye de 2 tane e-book hediye ediyor olacağız arkadaşlar. Bunu da canlı canlı yayınlayacağız. Şimdi şöyle bakın, paylaşan arkadaşlarımız burada. İkinci sıradaki İsmail Engin Tanış'tan 17. sıradaki Tufan Ulu'ya kadar bu sıra ilerliyor. Burada da paylaşım linkleri de var. İstemeyen, <laughs> inanmayan tıklayıp bakabilir. Şimdi ilk mesajım, ilk hediyemiz kablosuz Bluetooth kulaklık için olacak. Buraya tıklıyorum. Kimin numarası geldi? 3. numara geldi. <clears throat> Eren İyidoğan. Hemen şuraya yazıyorum. Kablosuz kulaklık. Arkadaşlarımız arkadaşlar bana DM'den özel mesajla ulaştıkları zaman dediğim gibi ofise gelirlerse elden hediye ederim. Olmazsa kargo ücretini karşılarlar. Göndermiş olurum. DM'den yazsınlar. Şimdi ikinci hediyemiz Amazon hediye çeki. Tabii onun postasına gerek yok. 500 TL'lik Amazon hediye çeki hediye olacağız. Evet, 15. sırada kim varmış? İhsan Kut. Bu arkadaşımız da dediğim gibi DM'den bana ulaşsın. Amazon hediye çeki. Evet, kitap hediyesi. Şimdi 12. sıradaki arkadaşımıza da kitap hediye ediyoruz. Aynı için temelleri. Evet. Bu da dediğim gibi gelip elden alabilir ya da kargo ücretini karşılar göndeririz. Şimdi 5 kişiye de ne demiştik? Google Play'deki kitaplarımı hediye ediyorum. Hemen bir tane gönderelim. 16. sıra. Bunlara e-kitap diyelim. Şunu da şöyle kopyalayayım. Evet, bu arada sizin şeyde geliyor herhalde bu. YouTube'dan bakayım. Evet, YouTube'da da şu an şeyimiz var. Yayınımız var. Tamam. Evet. YouTube'da da LinkedIn'de de yayın gidiyor. Evet. LinkedIn'e de gidiyor mu diye bakayım. Sonra şeyimiz olmasın. Tamam. LinkedIn'e de gidiyormuş. Eyvallah. Ondan sonra bir tane daha şey yapacağız. Kitap. İkinci sıra. İkinci sıra. Evet. İsmail Engin Tanış. E-kitap. Bir tane daha göndereceğiz. 10. sıra. Mustafa Serkan Avacı. E-kitap. Bir tane daha göndereceğiz. 4 numara İdris Öz. E-kitap kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Son e-kitabımızı da e-kitaplar diyelim. 16. sıra.
İhsan Kut'a hediye çıkmıştı. Bir daha yapıyoruz. 9. sıra. Evet, Abdullah Tatlıcak, ona da e-kitap çıktı. Evet, şeffaf bir şekilde çekilişimizi yaptık. Şu an LinkedIn'de 27 kişi izliyor yayınımızı. YouTube'da da bir 4-5 kişi izliyor. Yani herkes açık bir şekilde ki bu yayını daha sonra da seyredebilirler. Bu arkadaşlarımız bana ulaştığı zaman, dedim ya arkadaşlar, yani hani birçok belki sosyal medyada çekilişe katılıyorsunuz. Adam sonra diyor ki şu kazandı, Ahmet kazandı, Mehmet kazandı, Osman kazandı, Ali kazandı, Ayşe Fatma kazandı. Diyorsun nasıl? Yani biz de şimdiye kadar benim yine YouTube kanalımın arşivine bakın. Ben hepsini canlı yayınladım. Birkaç tane vakit bulamadığım için yapmıştır. Bugün de yine böyle esti bana. Hani esiyor arada. <laughs> Zaten yürüyüşten geldim. Böyle hemen bilgisayarı açtım. Bunu da yayınlamış oldum arkadaşlar. Evet. Zaman ayıran, izleyen arkadaşlar, onlara teşekkür ederim. Talihli arkadaşlara da yine tebrik ederim. Bana ulaşsınlar. Hediyeleri göndermiş olalım. Bir de takip etmeye devam eden arkadaşlar, sosyal medyadan hediyelerimiz devam edecek. Elimdeki kitapları ben zaten hep bu şekilde bitiriyordum. Herhalde 3-5 kitap kaldı. Yakında da 7. baskısı gelir. Ağ Yöneticiliğinin Temelleri kitabı şu an bitiyordur büyük ihtimal 6. baskıda. O zaman yine bana bir 15-20 kopya, genelde 10 kopya pardon gönderiyorlar. Ben de bunları böyle çekilişlerle dağıtıyorum. Yine LinkedIn daha çok business to business tarafında bir tarafında en iyi platform olduğu için arkadaşlar LinkedIn'de bu çekilişleri duyuruyorum. Özellikle varsa arkadaşlarımız yani YouTube'dan falan izleyenler mutlaka LinkedIn'den takip etsinler arkadaşlar. Evet, bir arkadaşım hocam ben demiş. Anlamadım hocam ben ne demek. Evet. Bu arada YouTube'da yine yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. LinkedIn'de genelde webinarlar ya da daha çok business işler yapıyorduk. Ama yine YouTube'dan da yayınları takip etmeyi unutmayın. Cuma akşamı yine geçtiğimiz cuma bir yayın yaptık. Burada networkçüler için yapay zeka diye bir yayınımız oldu. Arşivden yine bunu da görebilirsiniz. YouTube kanalıma da eğer abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Şu an 18.000 küsur abonesi var. Biraz daha şöyle ittirir kaktırırsanız 20.000 aboneyi bulur. 100.000 aboneye plaket veriyorlarmış. Herhalde onu da arkadaşlar 70 yaşında falan alırım. Ben 52 yaşındayım. 100.000 abone şeyini de ne diyelim <laughs> plaketini de herhalde, çünkü 20.000 abone, 100.000 abone, 80.000 daha var. Anca o kadar zamanda gelir. Dediğim gibi arkadaşlar, yani paylaşım yapıyorum ben, hediye çekilişi falan yapıyorum. Az önce anlattığım gibi orada mesela bir kural koyuyoruz. Diyoruz ki mesela şunu paylaşın, bunu paylaşın. Ama arkadaşlar bizim dediğimiz gibi yapmıyor. Sonra da işte hocam şöyle de oldu böyle. Ya orada yazıyor işte. Mesela dedim ya bugünkü çekilişte demişim ki ben videoyu paylaşın profilinizde. Benim yazdığım mesajı paylaşmayın. Yani bunu da ifade etmeme rağmen yani şu an mesela burada arkadaşlarımız diyelim ki kaç kişi bu benim dediğim gibi paylaşan 16 kişi. Bunun 2-3 katı da belki de arkadaşlar şey yapanlar var.
Bizim dediğimiz gibi paylaşmayanlar, benim mesajlarımı, LinkedIn mesajlarımı paylaşanlar var. Son 5. Son 5 neydi anlamadım. Yani son 5 demiş bir arkadaşımız da. Evet. Arkadaşlar en güzel random org veriyor yani ilk 5 son 5 falan filan bilmiyorum. Evet. Buradaki arkadaşımın zaten hani yorum yazan arkadaşımızın zaten listede de ismi yok yani. Onu da anlamadım hani. Evet. Direkt şeyimiz belli. Yani burada yaptığımız olay şunu paylaşın diyoruz, bunu paylaşın diyoruz ya da işte altına katılıyorum yazın diyoruz bilmem ne. Sonra da random org'dan arkadaşlar ben bunları listeleyip Excel'de daha sonra random org'dan çekiyorum böyle işte. Hani 5 anlayamadım o yüzden kusura bakmayın. Evet. Hani bir de dediğim gibi yani ben zaten canlı da canlı da yayınlıyorum arkadaşlar çekilişleri. Az önce söylediğim gibi. Çünkü bundan yıllar önce bir şey olmuştu. Benim açmışken YouTube kanalımın arkadaşlar şu anki takip ettiğiniz kanal benim ikinci kanal. İlk kanalı ben sattım. Satmamın nedeni de işte böyle bir olaydı. Şimdi bir gün dedim ki Ağ Yöneticiliğinin Temelleri kitabımın çekilişini bu sefer de YouTube üzerinden yapıyorum. Yani YouTube'da bir video yayınlamışım. Onun altına yorumlar yazanlara falan filan hediye edeceğim diye. Böyle bir paylaşım yaptım. Benim daha önce de başka bir YouTube kanalım vardı. Bilenler, takip edenler belki de biliyor. Bu aslında ikinci kanal. Sağ olsun yine insanlar takip etti. Yine bir 18.000 aboneye falan ulaştı. Neyse bundan 5-6 sene önce miydi? Tam hatırlamıyorum. Ondan sonra ben çekilişi yaptım. Dedim ki Ahmet kazandı, Mehmet kazandı. Bir tanesi de altına yazmış da yazmış. Resmen küfür etmiş yani. Hani böyle hakaret içeren şeyler. Benim de canım o kadar sıkkın ki böyle yani böyle. Bir gün oturuyorum <laughs> bilgisayarın başında o gün. Bu sabah öğlen gibi oldu. Akşama doğru böyle öğleden sonra. Biri Twitter'dan bana mesaj attı. Hani benim o zamanlarda kanalımın para kazanması açıktı. Ama katıl falan yoktu. Zaten şu anda da ayda katıldan matıldan benim gelen işte kaç 200-300 lira falan bir şey yani. Hani 100 tane katıl abonesi varsa zaten benim katıl 5 lira. Yüzde bilmem kaçını da şey kesiyor. YouTube kesiyor. Oradan işte 3 liradan olsa 100 kişi 300 lira gelir. Neyse işte reklamlardan da zaten bir şey kazandığım yok. Hani ben çünkü YouTube'u işte bir bilgi paylaşım amaçlı kullanıyorum yani. Ama insanlar YouTube'dan ciddi paralar kazanıyormuş o dönemler. Ben de tabii bilmiyorum, öyle bir şeyden haberim yok. Neyse.
Ondan sonra birisi bana Twitter'dan mesaj attı. Dedi ki hoca dedi kanalı satar mısın dedi. Ben de o gün çok canım ya ciddi ciddi baya böyle moralim bozuk. Al dedim senin olsun ya. Piyasayı da bilmiyorum yani. Hani kanallar kaç liraya gidiyor? Kaç liraya satılır? Parası nedir? O zaman parasıyla 3000 mi dedi, 4000 mi dedi, 1500 mü dedi. Hatırlamıyorum da yani. Ben de dedim, aa bak dedim böyle hani hayatımda hiç dolandırılmadım yani hani şimdiye kadar. Onu da <laughs> açık yürekli söyleyebilirim. Ben dedim öyle tufaya falan gelmem. Önce dedim para peşin kırmızı peşin. Parayı vereceksin bana dedim. Ondan sonra kanalı dedim ben sana veririm. Neyse tamam dedi. Ben işte IBAN'ı verdim. Eleman gönderdi parayı. Yani bilmiyorum dediğim gibi. O zaman belki de ucuza mı sattım, pahalıya mı sattım onu da bilmiyorum. Neyse ben kanalı sattım. Tabii arkadaş Çince mi Japonca mı çizgi filmler yayınlamaya başladı şeyde, kanalda. Hani dedim ya para kazanacak kanaldan. Onların varmış bir yöntemler artık spam yapıyorlar ne yapıyorlar. Kanalın adını her şeyini değiştirdi. Millet de yayınların altına yorum yapıyor. İşte diyorlar hoca bize işte artistlik yapıyordu. Siber güvenlikten bahsediyordu. Kendi kanalını hacklediler diyor. Tabii benim kanal hacklenmedi. Ben bildiğiniz sattım kanalı. Yani bildiğin parasını aldım sattım. O günkü satmamın nedeni de işte az önce anlattığım olaydı. Yani bir çekiliş yapmışız. Çekilişin sonucunda bir tane arkadaşımız ağzına geleni, kimisi böyle hakaret içeren, küfür içeren şeyleri saymış. Benim de o gün bayağı ciddi dediğim gibi canım sıkıldı. Neyse aradan 3-4 sene geçti. 50 yaşı da devirdik. Artık arkadaşlar canımızın sıkılmamasını da öğrendik. Artık çok umursamıyorum. Diyorum ki Beyoğlu'ndan aşağı Kasımpaşa hiç umurumda değil yani. Ne derse desin millet. Hani vardır ya Kurtlar Vadisi'nde bir replik, bir fıkra. Verse de derler, vermese de derler. O yüzden siz ne yaparsanız yapın insanlar der. El işterir yani. Hani sen iyi de yapsan, ben işte canlı da yayınlasam çekilişi yine bir kulp bulurlar, bir şey takarlar, çamur atarlar, bok atarlar. O yüzden de yapacak bir şey yok. Evet, bu çekilişte arkadaşlar YouTube kanalımdan şu an dediğim gibi canlı yayında, LinkedIn'de canlı yayında, geriye dönüp arşive iki taraftan da bakabilirsiniz. Kimler kazanmış, kimler etmiş gelirler ve oradan da arkadaşlar bana DM'den ulaştıkları zaman ne yapabiliriz? Onlara gönderebiliriz. Hocam Azerbaycan'a hediye yok mu demiş bir arkadaşımız. Yani çıktı da biz mi vermedik yani? Hani biraz kargo margo göndermek zor olur ama işte canlı canlı yayın yaptık yani. Azerbaycan'a hediye yok mu? Azerbaycan'dan katılan oldu da çıktı hediye de biz de vermedik. Öyle bir şey olmadı şimdiye kadar yani. Ha, online hediyeleri zaten göndermek kolay. Arkadaşın mail adresini ya da işte DM'den atarız falan filan. Fiziksel bir hediye. Yine bir şekilde buluruz. Ama şimdiye kadar işte kendiniz görün. Daha yani çekilişi canlı canlı yapıyoruz. Daha diyorsun ki Azerbaycan hediye yok mu yani? Katılın, size çıksın, gönderelim arkadaş. Gelen giden birisi olur. Onunla da <laughs> göndeririz yani. Ne olacak? Olmadı ben gelirim Bakü'ye falan. <laughs> Ben getiririm kitabı yani. O yüzden. Anlatabiliyor muyum? Katılırsanız işte çıkarsa da veririz. Ne olacak yani? Bizde gizli saklı yok arkadaşlar. İçimiz dışımız bir. Daha ne yapalım yani? Daha ne yapalım? Daha ne istiyorsunuz yani? <laughs> Canımı sıkmayın benim bak. Satmayın YouTube kanalını sonra.
Evet, selam hocam nasılsınız demiş bir arkadaşımız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ben sadece bu çekiliş için açmıştım yayını. Yine önümüzdeki haftalarda böyle güzel dedikodu, gıybet yapacağımız, tabii isim vermeden ve sonrasında yine böyle dün evvelsi akşam yaptığımız, cuma akşamı yaptığımız gibi o tarzda workshop yapacağımız yayınlar yaparız. Görüşmek üzere diyorum. Bana her zaman mail adresimden arkadaşlar cemaltaner@gmail.com ve LinkedIn'den mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Şişli Perpa'nın arkasında bizim ofis. Her zaman da ofiste olduğum dönemde beklerim arkadaşlar. Tabii ayın 10'u gibi, Mart'ın 10'u gibi Ramazan başlıyor biliyorsunuz. Öncesinde gelirseniz Ramazan ayında oruç tutacağımız için tutan tutmayan kendi bilir tabii de hani ben kendim için söyledim. Ha burada da yayında söylüyorum da hani onu da reklamını yapıyor falan filan demeyin. Hani bir şey anlatmak için söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Hani 11 Mart'tan önce gelirseniz öğlenleri de size yemek ısmarlarım arkadaşlar. Tavuk dürüm, limonata, ayran neyse. Perpa'ya gelirseniz orada da her türlü konuşmak, sohbet etmek, mentorluk, danışmanlık bedavadan üstüne tavuk dürümle size şey yaparız. Evet. Bir arkadaşımız nerelerdesiniz demiş. Evet. Adres de verdik bak. Ofis adresi de verdik. Google'a yazarsanız zaten neredeyim, ne yapıyorum, ne ediyorum hepsini bulursunuz arkadaşlar. Tamam. Evet. Zaman ayırdığınız, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar.